Yoğun bakıma kimseyi alamayız Memo. Özellikle seni hiç alamayız.
Ne olur doktor amca ya, al beni içeri ne olur bak fazla yaklaşmam, hatta dokunmam bile, o duyar beni. O gözlerini açar lütfen.
Bak. Tamam. Seni alacağım. Ama çok dikkatli olacaksın. Sadece bir dakika.
Nefes bile almam, nefesimi tutarım yeter ki göreyim Can'ı.
Tamam, gel.
Can. Can beni duyuyor musun? Can, bak ben buradayım. Can, bak babam da burada, dedem de. Can, hepimiz buradayız. Seni bekliyoruz. Can ne olur, ne olur aç şu gözünü ne olur. Pes etmek yok ha. Sakın. Bizim kitabımızda pes etmek yok oğlum. Yok. Pes etmek yok. Vallahi fena yaparım ha. Sen kimin kardeşisin? Ben sana ne dedim? Can demek Memo demek, Memo demek Can demek. Can, daha yapacak işlerimiz var ya. Maç yarım kaldı. Aşağıdaki mahalleyi yenmemiz lazım oğlum. Daha kıl kuyruk var. Onunla uğraşacağız. Hani çok merak ettiğim bir tane numara vardı ya. Hani sihirbaz kadını ikiye bölüyordu. Dayım onu gösterecekmiş, söz verdi. Can lütfen aç şu gözünü ne olur.
Tamam canım, bu kadar yeter. Kardeşin dinlenmesi gerek. Hadi Memo.
Babacan uyanmıyor. Açmıyor gözünü.
Merak etme yavrum. Uyanacak.
Geçer karanlığın ardından güneş açar açar. Gün doğmadan neler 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 doğar. Kendini bırakma, vazgeçme hayattan, umudunu kaybetme. Bu da geçer geçer. Karanlığın ardından güneş açar açar. Gün doğmadan neler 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 doğar.
Ağlama artık hadi.
Kendini bırakma, biraz daha dayan.
Hepsi geçecek.
Kendini bırakma, vazgeçme yaşamaktan.
Hepsi geçecek.
Dünyan yıkılmış, enkaz altındasın. Sessiz çığlıkların.